Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle birlikte Selin'le yeni bir video çekeceğiz.
Pizza kraker.
Kraker.
Ne çıkmış?
Pizza kraker.
Pizza kraker.
Eti pizza kraker bisküvisi.
Efsane lezzet yazıyor.
Önceden normal krakeri vardı.
Evet.
Nerede o?
Burada. O da baş.
Yok yok, krakeri.
O da böyle krakerliydi. Bu da pizzalı ama bu çikolata.
Hı. Şimdi onun neyini çıkarmışlar?
Bisküvi.
Bisküvisini. Ve tadına bakalım.
Sen şey değil mi? Ben sana.
Nasıl?
Göreyim.
Böyle ince kraker tarzında.
Bildiğimiz pizza.
Bisküvite de benzetmişler.
Güzel bence.
Nasıl tadı? Selin.
Güzel. Normal krakere benziyor.
İçinde neyli mi? Domatesli, biberli, soğanlı. Tadı nasıl?
Ben onların tadını alamadım sen.
Yani.
Pek içinde şunlar gösterilen şeyler yok.
Domates falan yok mu? Tadı gelmiyor mu?
Çok güçlü.
10 üzerinden kaç veriyorsun Selin?
7.
9.
7.
7.
Sen?
Yok. 8.
Hı. Fiyatı ne kadarmış?
Yazı
3 el.
4 lira yakın.
Hı.
Kanalıma abone olmayı, like unutmayın. Görüşürüz.